Hemmelere salam. Al Analitik kanalina hoş geldiniz. Barış Kurban Baramynda ejesi bilen Amur bilen duşuşdy. Ekem indi Amury kabul etmeli. Teklip etmejiklikler videosumuzda. Video bilen devam etmezden ozal kanalymyza azylmagy we wideony palaşmagy atdan çykarma. Köp sak bolu aktor Barış Baktaş. Dynç alyşda maşgalasy bilen geçiren aratyn pursatlaryny sosial ulgamlarda palaşarka, ejesi we aktrisasy Ömür Yüksel bilen duşuşandygyny habar bermek bilen ünsi özüne çekdi. Barış Baktaş we Ömür Yüksel üçin täze sahypany açylmagyny alamatlandyran bu duşuşyk janköýerler tarapyndan gowy garşylandy. Baktaş, "Ekem indi Amury kabul etmeli" diýip, arasyndaky buzy eredip, maşgalada täze sazlaşygy gazanylandygyny görkezdi. Üstünlikli karýerasyndan başga-da, Barış Baktaş şahsy durmuşynda bolup geçen wakalar bilen gün tertibinde ýygy-ýygydan çykyş edýär. Soňky romantiki meýeşe, mişlara gatnaşan aş aktor, esasanam aktrisa Ömür Yüksel bilen gatnaşygy bilen ünsi özüne çekdi. Şeýle-de bolsa, arkaly gatnaşygy berk ýaly görünse-de, wagtal-wagtal maşgalada käbir meseleler we aladalar ýüze çykardy. Şol döwürde dynç alyşlary maşgalalary birleşip, meseleleri çözmegi wagtydygyny bilip, Baktaş möhüm dem tutdy we ejesi we söýgülisi Amur bilen duşuşdy. Baýramçylyklarda geçirilen bu duşuşyk garaşylandan has akyn we gyzgyn boldy. Barış Baktaşy ejesi, gatnaşyklara bolan ilkibaşdaky garaýşyny bir gapdala goýdy we Ömür Yüksel bilen aýyndan tanyşmaga mümkinçilik aldy. Köplerler arasyndaky baglanyşygy n derejede berkdigini gören ene, gatnaşyklara bolan garaýşyny kem-kemden üýtgedip başlady. Baktaş bu ösüşi sosial medya azgylary arkaly yglan edip, maşgalasyndaky parahatçylyga we agzybirlige ünsi çekip, "Ekem Amury indi kabul etmeli" diýdi. Ömür Yüksel hem bu duşuşykdan hoşaldygy aýtdy we Barış Baktaş bilen gatnaşyklar ýaly-da başga päsgelçilikleri ýokdugyny aýtdy. Aktora aktor. Maşgalalary arasynda şeýle ajaýyp pursatlary bolmagy bizi üçin gaty möhümdi. Barış. Ikimiz birek-biregi gaty gowy görýäris we bu söýgi maşgalalarymyz tarapyndan güýçlendirildi, diýdi. Bu sözler arkaly geljekde gatnaşyklaryny hasam güýçlendirjekdigini alamaty hökmünde düşündirildi. World Journal dünýäsi we muşdaklary.
Barış Baktaşy ejesi bilen Amur Yükseli arasyndaky oýnaşyşy yzarlarlar. Esasanam sosial ulgamlarda. Rakaly bagtyny goldan teswirler we habarlar köpär. We bu duşuşygy gatnaşyklaryna ep-esli goşant goşjakdygyna ynanarlar. Mundan başga-da, Barış Baktaş maşgalasyny we gyz dostuny birleşdirmek üçin görkezen bu tagallasy, aş aktory kimillik we jogapkärli garaýyş görkezendigini ýüze çykardy. Netijede, Barış Baktaş dynç alyş günlerinde ejesi we aktrisasy Umur Yüksel bilen duşuşdy we gatnaşyklaryna täze döwre gapy açdy. Ekem indi Amury kabul etmeli jümlesi. Maşgaladaky buzy eredip, Rakaly has berk gatnaşyk gurandigini görkez. Bu wakalary ýakyn günlerde nähili dowam etjekdigine sabyrsizlik bilen garaşlarka. Wanküerler aşyp.